Şimdi ehli sünneti de Arvasi Hoca İslam'ın ana caddesi olarak söyler. Ehli sünnet İslamiyet'in ta kendisidir. Bunun alt başlığı olan Maturidilik ve Eşarilik ise ehli sünnetin bir yorum biçimidir. Ve devlet politikasıyla korunmuş iki yorumdur. Çünkü 1920'deki meclisin Kur'an-ı Kerim'in Türkçe'ye tercümesi ihalesini, daha doğrusu bu işi bir yönetmelik dahilinde metne döktüğünde şunu söyler. Maturidilik ve Eşarilik Hanefi Şafii fıkhına uygun olacak bu çerçeveye dikkat edilmesi gerektiğini söyler. Yani bir devlet politikasıdır. Ben devleti seviyorum, ben ülkücüyüm ama İslam'la meselem var diyen ülkücü olduğunu söyleyen arkadaşlar, eğer bu devleti seviyorsanız Maturidi ve Eşari çizgiye, ehli sünnet çizgisine sahip çıkmak zorundasınız. Aksi takdirde sizin bu ifadeleriniz maalesef boşlukta kalacaktır.
Kesinlikle.
Toparlamak gerekirse şöyle söyleyeyim. Ehli sünnetten ayrılmış olan bazı yollar var ki bunlara Mutezile, Kaderiye, Cebriye diyoruz. Şu ifade belki çok hoş olacak bunu tanımlamakta. Bunlar çağdaş haricilik hareketi olarak adlandırılır. Günümüzde çağdaş haricilik Çağdaş haricilik hareketidir ve ben bu tür kişilere neo-seleficilik akımı demek istiyorum.
Günümüzde hala var. Maalesef bunları yaşıyoruz. Evet, evet, evet.
Fakat bunu Efendimiz Aleyhisselam'dan gelen pınardan beslenen Selef-i Salihin ifadesiyle karıştırmamak lazım. Onlar kendilerini perdelemek için selef ifadesini kullanıyorlar. Fakat biz bugün burada bu işin adını koyalım ve çağdaş haricilik hareketi olan neo-seleficilik diyelim. Yani bu kişileri ekranlarda görüyorsunuz. Birisi çıkıyor, Adem Aleyhisselam ilk insan değildi diyor. Birisi diyor ki Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsa'nın ölmediği, vefat etmediği yazmasına rağmen, ayetle sabit olmasına rağmen ve bir de saygısızca ölmüştür boşuna beklemeyin gibi edepsiz edepsiz akımlar.
Birisi de çıkıyor Hazreti Hatice validemize artık diyebiliyor.
Evet. Evet, evet işte.
Maalesef bunlardan çok fazla.
Bunlar, bu bahsettiğimiz şeyler hep İran'dan gelen bu Şii akımın tesiriyle olan konuşmalardır.
Maalesef bunlardan çok fazla. Evet.
Kesinlikle İslamiyetle alakası yoktur.